Hindistan, Güney Amerika, Antiller ve Afrika'nın tropik yağmur ormanlarında yaşayan zehirsiz bir yılan türüdür. Yakaladığı avlarını bedeni ile boğuncaya kadar sıktıktan sonra ezip bir bütün haline getirdiği memeli türlerden seçmektedir. Yassı ve üçgen bir kafa yapısına sahiptir. Alt ve üst çenesinin dişlerle dolu esnek bir ağzı olan boğa yılanı büyük bir yılan türüdür. Fakat yakın akrabası olan piton ve anakonda yılanlarından daha küçük yapıya sahiptir. 3 ila 6 metre arasında değişen boy uzunluğuna sahip olan boğa yılanının gövdesi ise insan kolu kalınlığına yakındır. Pullu bir deriye sahip olan boğa yılanının genellikle sırt kısmında koyu kahve üzerinde kalın çizgilerle büyük renkli koyu karo bulunur. Boğa yılanının büyük türleri ağaçlarda yuva yaparak yaşarken küçük türleri ise yerde toprak inlerine yuva yaparak yaşarlar.